Şimdi ben Celal hocama kafayı taktım, ben <laughs> söyleyeyim yani. Olumlu yönde tabii. <laughs> İnşallah onun hidayetine vesile oluncaya kadar uğraşacağım. İnşallah böyle sürekli delil vereceğim, anlatacağım. Yani en az bir iki yıl anlatırız Allah'ın izniyle. Öyle bir sorun olmaz. Ee, çok daha iyi oldu, hayırlı oldu. Hem hocamıza sürekli bilgi aktarırız. O arada da milletimiz de istifade etmiş olur. Bakın fosilleri göstertiyoruz, olayları anlatıyoruz tabii.
Sebep sonuç gibi.
Mesela e, vücutta yüz trilyon hücre var. Toplam dört bin altı yüz trilyon devlet kütüphanesi kadar bilgi var. Bakın bir insan vücudunda e, dört bin altı yüz trilyon adet devlet kütüphanesi kadar bilgi var. Bu tesadüfen olur mu? Celal hocam artık insafa gelsin. Ve kusursuz bilgi. Kusursuz yani böyle matbaa harfi gibi düşünün mesela bir buradaki herhangi bir kitabı düşünün. Bir yazıyı mesela Yaratılış Atlası'nı düşünün. Nasıl harfler düzgün? Bu düzgünlükte olmak şartıyla dört bin altı yüz trilyon devlet kütüphanesi kadar bilgi var. Bir insanda.
Telaffuzu bile çok zor hocam ya.
Evet. E bu diyor tesadüfen oldu diyor. Yapma Celal hocamız, yapma etme, gözünü yiyeyim yani. <laughs> Yani çoluk yani yedi yaşında çocuğa söylesen inanamaz. Bakın sürekli fosilleri de gösterdim. Yine göstermeye de devam edeceğim Celal hocamıza inşallah. Allah ömrünü uzun etsin inşallah. Daha da çok detaylandırırız, daha çok bilgilendiririz. Hayır oldu inşallah, hocanın öyle anlatması da iyi oldu.
Sebep.
Efendim?
Bir şeyler sebep olacak. Bir şeyleri anlatmak için herhalde.
Ya çok acayip bağlantılar kuruyor. Otların içerisinde diyor, ben diyor işte eğiliyor, gösteriyor. Şu havaya kalktım diyor. Ee, daha avantajlıyım diyor.
Maymun ayaklandı insan oldu diyor.
Ya olacak iş mi? Şimdi hocamızı biz bir ayıyla yarışmaya soksak, yarışa girse. Ayı ona on basar yani, böyle bir depara kalksa ayı, hocamız daha on metre gitmeden tıkanacak. <laughs> Ayı uçar. İnşallah. Belli ki değil yani, avantaj olur mu? E, iki ayak avantaj olur mu? Dört ayak avantajdır hayvan için yani savunmasında. Ya mükemmel kaçar, mükemmel ağaca tırmanır e, ve onun için mükemmel bir savunma sistemidir.
Kesinlikle.
E, ayağa kalkması dediğinde zaten ayı ayağa kalkıyor, hayvanın sorunu yok ki, bakar etrafına bir tehlike var mı, ama saklanma mükemmeldir. Yani ve dört ayakla kaçma mükemmeldir hayvan için. Beş dakikada orada hemen öyle bir açıklama yaptı. Yani pratik açıklama gibi. E, tabii gençler de orada susuyorlar. Ama biz tabii o konuyu anlatacağız. Hocam bir hayal etsin. Yani bir, değil mi?
Kesinlikle.
Yani öyle bir şey de mesela öyle bir yarışta geçebilir mi? Geçemeyeceği belli. Değil mi? Her yönden dezavantajlı olacağı belli yani inşallah.